Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere müthiş bir video ile geldim. Eminim hepiniz çok çok beğeneceksiniz. Şu an elimde şunu hepiniz merak edeceksiniz bu nedir diye. Bundan size bahsedeceğim. Ama mutlaka ve mutlaka bu videoyu sonuna kadar lütfen izleyin. Çünkü sizin için o kadar mükemmel bir video ki bu. Evinizde gerçekten menekşesiz ev kalmayacak. Yani herkesin evinde menekşe olacak. Bu çok çok basit. Bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bunu bir saniye hemen bir şey göstermek istiyorum. Müsaadenizle. Bu nedir arkadaşlar? Önce bundan bahsedeyim. Şöyle resmini göstereyim. Şimdi bahçe zamanı geldi. Bunu alıyorsunuz. Öncelikli olarak şurada resimde gördüğünüz gibi tohumları bu küçücük kısımlara tohumları ekiyorsunuz ve bunu yaza kadar, yani havalar ısınmaya başladı, tohumların filizlenmesini bekliyorsunuz ve onları alıp sonra şu şekilde alttan bastırıyorsunuz, çıkıyor ve onları toprağa dikiyorsunuz. Ben bunu bahçe için almıştım. Sonra aklıma müthiş bir fikir geldi. Neden ben bundan menekşe çoğaltmayayım dedim. Gerçekten çok hoşuma gitti ve hemen karar verdim. Bakın altları da delik gördüğünüz gibi, müthiş benim için. Yani illa bahçede kullanmam gerekmiyor. Bakın altında alt tablası da var. Üstüne koyduğunuz zaman mesafesi de var. Yani altında su tamamıyla şuralara değmiyor. Bir yükseklik var. Yani şu şekilde gösterirsem zaten görürsünüz mesafeyi. Biz buna şimdi menekşe ekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ben eminim mükemmel olacak. Çünkü şu çok hoşuma gitti. Yani şu deliklerin olması, şu şekilde plastik olduğu için alttan bastırıyorsunuz. Üstten çok rahat bir şekilde toprağı, yavruyu alabileceğiz büyüdüğü zaman. Tabii ki bunu yaparken bir sürü daha şey kullanacağız. Mükemmel bir yöntem. Bu yöntemi ilk defa ben deneyeceğim arkadaşlar. Benden sonra deneyenler mutlaka çıkacaktır. Herkes kullansın. Gerçekten müthiş bir şey bu. Ben bahçem için almıştım ve bunlardan bende bir sürü var. Bahçe için aldım. Fidanlarımı şimdiden yetiştirmeye başlıyorum. Onların videosunu da sizlerle paylaşacağım. Sonra onu toprağa ekeceğim bahçeye. Onları sizlerle paylaşacağım. Bazen fidan alıp ekiyorum ama tohumlardan yetiştirdiğiniz zaman fidanları çok daha verimli oluyor. Evet, şimdi bunu böyle birazcık kenara alayım ben arkadaşlar. Size menekşe yapraklarımı şöyle kenara ben bir sürü aldım. Bunları şimdi şöyle bütün menekşelerden aldım yaprak. Bakın şöyle göreceksiniz. Bir sürü yaprak var şu an burada. Saymadım. Hep bütün renklerden aldım. Bunların saplarını biraz daha kısaltacağız.
Ondan sonra ne yapacağız? Böyle de kalmayacak. Direkt toprağa dikerken neler kullanacağız? Çok önemli arkadaşlar. Şimdi bunların sap kısımlarını hep söylüyorum. Çok uzun olmaması gerekiyor. Yani şöyle parmağınızda tutun. İki parmak genişliğinde olması yeterli. Şöyle hemen şurada keseceğim hepsinin fazlalıklarını. Çok uzun olmasın. Çok uzun olduğu zaman toprakta kök verip tekrar yavru verip toprağın yüzüne çıkana kadar çok zaman geçecek. O yüzden bu şekilde uç kısımlarını aynı uzunlukta keselim. Hepsini şöyle koyalım. O kadar çok menekşe yaprağım var ki, o kadar çok menekşe yetiştiriyorum ki artık gerçekten yetiştiremiyorum diyen arkadaşlarımıza hediye etmek istiyorum. Keşke yakın olsa herkese verebilsem, hep söylüyorum. Bu şekilde hepsini kısaltacağım. Uç kısımlarını şöyle koyuyorum. Bakın bir sürü menekşemiz var şu anda. Bunların hepsini kısaltacağım. Sonra ne yapacağız? Bunları toprağa ekerken başka püf noktaları da var. Sadece böyle direkt dikmeyeceğiz tabii ki. Çok hızlı köklenmesi için ne kullanacağım? Hemen onları da göreceğiz. Şu sap kısımlarını ben hemen kenara alayım şöyle. Evet, bunu da kesiyorum. Aynı şekilde hepsini kısaltacağım. Yeni bir yöntem yapmıştım. İki farklı yöntem kullanacağız şu anda. Çok çok özel yöntemler. Sadece ve sadece bana ait olan yöntemler. En güzel şeyleri sizlerle paylaşmayı seviyorum. Yaprağın birini buraya koymuşum. Bakın. Bütün bu yaprakları ekeceğiz. Şimdi ne yapacağız? Şunu da kenara alıyorum. Öncelikle toprağımızı bir dolduralım içerisine. Şöyle muhteşem bir aparatımız var. Ben de heyecanlıyım. Bunda nasıl olacak diye gerçekten çok merak ediyorum. Ama çok iyi olacağından eminim. O yüzden ben böyle büyük bir hevesle beraber şimdi bunu dolduracağım toprağını. Şöyle toprağımı alıyorum hemen. Ve doldurmaya başlıyorum. Gerçekten çok zevkli arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle bardaklarla falan uğraşmaya gerek yok. Artık ben her zaman bunlarla çoğaltım yaparım. Daha bardaklarda, küçük bardaklarda uğraşmam diye düşünüyorum. Bu aklıma gelmesi çok iyi oldu. Bugün bahçeyle uğraşacaktım. Hava çok güzel. Ama o kadar çok menekşem var ki hazır havalar ısınırken önce bir çoğaltım yapmak istedim. Bakın şu şekilde hepsini dolduruyorum. Ve artık bu yöntemi eminim bir sürü kanalda daha görürsünüz. Çok güzel bir fikir. Tabii ki herkes kullanabilir. Ama bu yöntem bana aittir diye de belirtirlerse de çok mutlu olurum. Evet, bu şekilde hepsini dolduracağım. Doldurduktan sonra menekşe yapraklarımızı ekeceğiz. Ay çok da güzel görünüyor. Bayağı heyecanlandırdı beni bu olay.
Bu şekilde. Altı delik çok güzel bir şekilde. Üstünü altında suyunun birikeceği bir haznesi var. O yüzden alt tabağı da var. Çok rahat bir şekilde menekşelerimizi bununla çoğaltabileceğiz. Ben eminim bunda çok daha hızlı çoğaltım olacak. Alt kısımdan bakın hava alacak kadar delikleri var ve müthiş bir şey. Ben sera yapmıyorum arkadaşlar. Bazen arkadaşlarımız soruyor üzerini kapatacak mıyız? Hazır videoyu hazırlarken söyleyeyim arkadaşlar. Ben hiç sera yapmıyorum. Çünkü menekşeler yapraklarından fotosentez yaptığı için açıkta kalmasını istiyorum. Yapraklarından fotosentez yapsın istiyorum. Kapatıp da çok hızlı bir şekilde kök vermeye zorlamak istemiyorum. Ne kadar zamanda köklenecek beraber izleyeceğiz. Böyle kalmayacak. Toprağı doldurduktan sonra yaprakları dikerken bir yöntem daha göstereceğim size arkadaşlar. Çok hızlandıracağız bu yöntemi. Böyle toprak havalı olması gerekiyor. Şöyle yumuşacık, böyle beton gibi bir toprak olduğu zaman çok sert. Yapraklar kök verdiği zaman yüze çıkması gerçekten çok zor oluyor. Ve çok uzun zaman alıyor yavru vermesi. Böyle geçirgen hafif bir toprak olacak. Toprağı aldınız çok kuruysa veya toprağınız güzel değilse bütün videolarımda söylüyorum, toprağınızı havalandırın. Serin böyle bir açık alanda havalandırdıktan sonra içerisine yumurta kabuğu tozu karıştırın. Sonra perlit karıştırın. Verimli bir toprak haline getirebilirsiniz. Bana hep soruyorsunuz kullandığınız toprağın ismi nedir diye. Bu hazır bir çiçekçiden alınan bir çiçek toprağı. İngilizce ismi zaten. Soil olarak yazıyor sadece. Çiçek, soil toprak demek. Yani bunu ismini de versem orada olmayacağı için normal bir çiçek toprağı arkadaşlar. Çok farklı bir toprak değil. Ama onu zenginleştirmek sizin elinizde. Ben çünkü toprağı genelde kendim zenginleştiriyorum. İçerisine karıştırdığım maddelerle beraber. Bunları da sizlerle zaten paylaşıyorum. Arkadaşlarımız soruyor içindeki beyaz şeyler nedir diye. Söylüyorum. Perlit ve yumurta kabuğu tozu. Bunun içerisinde yumurta kabuğu tozu var. Birazcık da perlit var. Evet. 4, 16 tane yaprak alabiliyor şu anda. 16 saksı demek arkadaşlar. Evet. Şöyle topraklarımızı iyice bakalım. Yumuşacık bir toprak. Çok fazla toprak doldurup da böyle bastırıp sulandıktan sonra etkilemek istemiyorum köklerini. Böyle havalı kalsın. Evet, şimdi ne yapacağız? En güzel yere geldik. Evet, şimdi bunu kenara alıyorum. Şimdi yapraklarımızı nasıl ekeceğiz içerisine? Hızlandırmak için ne yapacağız? Hemen onu da görelim.
Şimdi burada bizim işimize yarayacak olan bir aloe vera yaprağımız. Aloe vera'nın jelini kullanacağız. Bu jelle beraber köklerini buna batırıp kestik ve bunları kenarda bir dakikadan fazla beklememesi lazım. Bir dakikadan fazla bekledi. O yüzden bunları jele batıracağız. Hem çok hızlı bir şekilde beslenmesini, hızlı bir şekilde de kök vermesini sağlayacağız. O yüzden şöyle kesiyorum. Batıracağım şekilde jelin içerisine şu kalın kısımlarından. Bakın jeli çok güzel. Bunlara batıracağız ve o şekilde toprağa alacağız. Almadan önce güzel bir şöyle bir sap kısmıyla bu menekşemizin yaprağından kestik. Şöyle yerler yapacağız sap kısımlarını batırmak için. Bütün hepsine yapalım. Hemen hazır olunca da batıralım toprağımızın içerisine. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu yöntemi mutlaka deneyin. Bunu nereden alabilirim diye mutlaka soracaksınız. Bu zirai ilaçlar, tohumların satıldığı yerlerde var. Ben bunu çiçekçiden aldım. Orada her şey satılıyor. Hem bahçe malzemelerinin satıldığı bir yerden aldım. Evet, şimdi yapraklarımızı bu şekilde aloe vera'nın içerisine batırıyoruz. Aloe vera jeline iyice buladıktan sonra toprağımıza alacağız. Bu şekilde bakın jeli o kadar güzel ki akıyor gördüğünüz gibi. Şöyle toprağımızın içerisine batırıyoruz ve düzeltiyoruz. Aynı şekilde hepsine yapacağım. Evet, gerçekten mükemmel bir aparatmış. Hep söylüyorum arkadaşlar. Hoşuma gitti. Gerçekten heyecanlandım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yaprakları büyük küçük, hem büyük hem küçük olacak şekilde karışık bir şekilde dizmek istiyorum. Mesafe açısından. Yine toprağımızın içerisine koyduk. Şöyle birbirine değmiyor bile. Çok güzel, mükemmel. Aynı şekilde devam ediyorum. Kesik olan kısmının hızlı bir şekilde hem iyileşmesini hem de hızlı bir şekilde yavru vermesini sağlayacak aloe veramız. Faydalarını biliyorsunuz. Aloe veralarınızdan eğer varsa evinizde, çiçeklerinizde yapraklarında sararmalar varsa hemen blenderın içerisine su koyun. Bir yaprağını doğrayıp blenderdan geçtikten sonra çiçeklerinizi bu suyla sulayın. Kanalımda videosu var. Ayrıntıları var, gidip görebilirsiniz de. Bakın bu şekilde yapraklarımıza devam ediyoruz. Evet, gerçekten harika gözükecek. Bu şekilde mükemmel menekşelerimiz olacak. Şöyle kamerayı böyle çekeyim, yaprakları siz de görmeniz için. Ön kameradan çekiyorum bu arada arkadaşlar. Tripodumu o şekilde ayarladım.
Evet, şöyle bastıralım, dik dursun. Mükemmel oluyor arkadaşlar. Ve burada unutmamamız gereken bir ayrıntı daha var. Ona da geçeceğim şimdi. Bütün hepsine ne uygulayacağız? Aslında şu sırayı yapınca hemen geçmem gerekiyordu ona ama burada uygulamasını göstereyim arkadaşlar. Şimdi hepsinin önüne bakın daha yaprak almam gerekiyor. Bu yapraklar az bile geldi. Evet. Bu uygulamayı yılbaşı çiçeklerimizde yapmıştık arkadaşlar. Bunu menekşelerde de yapacağız. Bu yumurta kabuğu, çiğ bir yumurtanın kabuğu. Bu yıkanmış, temizlenmiş, sirkeli suda bekletilmiş bir yumurta kabuğu. Bunu da aynı şekilde kırıp bunlara parçalar halinde ufalamadan, toprağında var ama hep bütün menekşelerimizin önüne birer parça koyacağız. Şu şekilde. Hem görüntü açısından siz de daha rahat neler koyulduğunu görebileceksiniz. Şu şekilde her menekşemin önüne bir parça koyacağım. Bu toprakta böyle kalacak. Bunun vitamini köklenirken suladığımız zaman buna yeterli olacak. Yine diğer menekşelerimize de hemen koyalım. Arka tarafındakilere. Onları unutmayalım. Bu şekilde ona da koyuyoruz. Yumurta kabuklarını bakın şöyle büyük olarak şu anda koyacağım. Suladıkça bunun vitamini zaten çiçeklerimizi güzel coşturacaktır. Aloe vera ile beraber dikiyoruz ama yumurta kabuklarının da faydası bir hayli fazla. Evet, şu şekilde hemen buraya da koyuyorum. Bakın yumurta kabuklarımızı da koyduk ve devam ediyoruz. Şimdi her koyduğumuzun önüne yumurta kabuğu da koyacağız. Evet. Şimdi yapraklarımıza devam edelim. Ben ya az yaprak almışım saymadan. Benim bir hayli daha boşluğum var. Onlara da yeni yapraklar koparacağız. Böyle bastırıyoruz. Yine aynı şekilde. Bütün menekşelerden aldım. Bütün renklerinden, bütün çeşitlerinden. Hepsi farklı farklı yapraklar zaten görüyorsunuz. Evet, bu aparattan diğer çiçeklerden farklı çiçeklerimi de yapacağım. Onun videosunu da sizlerle paylaşacağım. Bu çok çok hoşuma gittiği için bunu asla es geçemem. Şuraya birazcık daha toprak az olmuş. Azıcık daha yok toprak ilavesi yaptım. Aa, yaprağım bitmiş. 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5 yaprak daha almam gerekiyor. Hemen önümde bu çiçeğimi çok seviyorum. Açtığı zaman da gerçekten güzel açıyor. Yapraklarını alırken çiçekler açtı, yaprağından alamayız diye düşünenler var. Asla öyle bir şey düşünmeyin. Alabilirsiniz yapraklarından. Hiçbir sakıncası yok. Ben devamlı alıyorum. Hemen bir yaprak daha aldım. Hemen dikeceğim, bekletmeyeceğim. Buraya koydum. Evet, şimdi 4 yaprak daha almam gerekiyor. Şurada en büyük menekşemden de almak istiyorum. Şu aşırı dallı, bunu ayıramamıştım. Bakar mısınız? Hepsi birbirine girmiş. Hemen buradan alalım. Hatta 3 yaprağı buradan alayım. Çünkü bunu ayıracağım. Bunda çok fazla yaprak var. Bu da pembe açıyor. Bu rengi de çok seviyorum. 4 yaprak aldım zaten. Evet. Şimdi aynı yapraklarımızın onları da aynı boyutta keselim. Hemen tamamlayalım. Ve onu tamamladıktan sonra ne yapacağız? Buraya kadar izlediyseniz, bakalım kimler buraya kadar izlemiş. Sonuna kadar izleyenleri görelim. Nereden izlediniz? Nereden katılıyorsunuz? Mutlaka şehrinizi bana yazarsanız isimlerinizi de söyleyeceğim canlı yayınlarımda. Bakalım kimler nereden katılıyor. Ve hala kanalıma abone değilseniz, buraya kadar izlediniz. Kanalıma abone olursanız diğer yayınlarımdan, videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Onun için mutlaka ve mutlaka zil sesini açın ve yeni bildirimler size gelsin. Belki ilginizi çekecek farklı videolarda karşı karşıya olalım. Şuranın yumurtalarını koymadan yaprakları koymayalım. Daha kolay oluyor çünkü. Şöyle koyduk yumurta kabuğunu. Buraya da koyuyoruz hemen. Bu yumurta kabukları mutlaka sirkeli suda bekletilip temizlendikten sonra kullanıyoruz arkadaşlar. İçerisini iyice temizlemeden kullanmıyoruz. Bir tane şöyle koyuyoruz. Bir tane şuraya koyuyoruz. Bu yumurta kabukları kalacak arkadaşlar. Bunları yaklaşık bir 10 gün sonra alacağız. Sadece 10 gün bekleteceğiz. 10 gün sonra yumurta kabuklarını alacağız. Özünü zaten toprağa verecektir. 10 gün sonra bu yapraklarımızı alacağız. Pardon. Yumurta kabuklarını alacağız. Yavrulamaya başlamadan önce bir süre sonra alacağız. Evet. Bu yaprağımızı da koyduk. Son iki yaprağımız arkadaşlar. Yine aloe veramızda şu şekilde koyuyoruz. Ay mükemmel görünüyor arkadaşlar. Hem çok rahat hem yer kaplamayacak. Bardaklarda yaptığım zaman bir sürü bunları bir yerlere koymak gerekiyor ama bu gerçekten mükemmel oldu. Gerçekten çok çok hoşuma gitti. Hemen yumurta kabuklarını koyalım ve bunu da bitirelim. Evet, mükemmel oldu. Evet, ilk suyunu fısfısla beraber vereceğiz. Böyle aşırı sulamayacağız. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel bir Menekşe yapraklarımız oldu. Bunlardan 16 tane yaprak var ve 16 saksı demek. Bu aparatı siz de kullanırsanız bu şekilde mutlaka çiçekçilerde vardır. Bahçe malzemeleri satan yerlerde de vardır. Kullanabilirsiniz. Kullanmayabilirsiniz de bulamazsanız. Bu şekilde aloe vera'ya batırıp sonra her yaprağın yanına mutlaka bir yumurta kabuğu koyarak bu şekilde köklendirmeye bırakacağız. Hem aloe vera hem yumurta kabuğunun aşırı derecede faydası olduğu için çok hızlı bir şekilde köklenme sağlayacaktır. Sizin de bir sürü menekşeleriniz olacaktır. Bunları bu şekilde mutlaka ve mutlaka deneyin. Bu şekilde ben koyuyorum. Bakın yine şöyle de göstereyim. Ters oldu. Yapraklarımızı bu şekilde gösteriyorum. Kesinlikle deneyin arkadaşlar. Hemen ilk suyunu vereceğim ben ama fısfıs yardımıyla vereceğim. Bunu kesinlikle sulamayacağız. Sadece şöyle nemlendireceğiz. Unutmayın. Aşırı sulama yaparsanız yapraklar hemen kurumaya başlar. Çünkü yeni yaprak bunlar. Yeni dalından koparıldığı için aşırı sulamak istemiyoruz. Sadece nemlendireceğiz. Her gün nemlendireceğiz arkadaşlar. Şöyle yaprağın kök kısmına doğru, yumurta kabuğunun üstünden doğru da sulayabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Şu şekilde. Yine aynı şekilde. Her gün her gün nemlendireceğiz. Yani bir gün nemlendirip bir gün nemlendirmeden bırakmayacağız. Hava evimizin içerisi özellikle sıcaksa her gün böyle fısfıs yardımıyla beraber her gün nemlendireceğiz. Ama aşırı su dökmeyeceğiz arkadaşlar. Sulama kabıyla beraber sulamayacağız. Sadece fısfıs yardımıyla sulayacağız ve bu şekilde bakımına dikkat edeceğiz. Bakalım sizlerle beraber bugünü not alın. Bunu izlediğiniz zaman kaç günde yavru verecek hep beraber izleyeceğiz. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.